Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu çiçekleri çekeceğim yine. Yakın zamanda bu çiçek e, yaklaşık on gün kadar sulayamadığım için sulamadım. Dalgınlığıma geldi. on günden fazlaydı belki de. Bu olduğu gibi şu köklerden böyle e, pörsüyerek yattı. O zaman fark ettim. Kendini kaybetti böyle. E, yan yattı. E, tabii çok e, fark edince endişelendim. Getirdim. Suyun altına koydum. Bir güzel yıkadım. Kendisini de ve toprağına da bol su atarak e, yıkadım. Ondan sonra e, bir gün içinde kendisini bu şekilde kaldırdı ve normal sağlığına kavuştu. Ve o zamandan kalma şöyle yapraklar, bazı yapraklarını kaybetti. Çoğunu e, düzeldi, yani sorun yaşamadı. Bir iki tane var. Bunları da zaten keserim daha sonra. Ay çiçekler küstü derler de havasız kalmamıştı ama susuz kalmıştı. İlgilenemedim. Belli zaman e, ameliyat süreci ile ilgili uğraşırken doğrusu. Şimdi ameliyatımı da oldum. Sağlığıma kavuştum. Dedim ilk önce çiçeklerimden başlayarak videolarıma başlayayım dedim. Ve şimdi başka bir sebepten dolayı aslında onu anlatmak için değil de şu diğer e, çiçekler de tam ortasından yaprak çıkarmak üzereydi. Yazın zaten ben burada olmadığım için ilgileniyordu eşim ama e, şu yaprak çıkıyordu. Yarım böyle çıkmıştı şu kadarcık. O e, kaybetti. Yani dipteki yapraklardan değil, yeni çıkan yapraklardan soldu, o çürüdü. Ben onu çektim. Şimdi nereden yeni yaprak çıkaracağını bilemiyorum. Onu da göreceğim gördüğümde. Aynı yerden çıkarır sanırım. Şu anlık orası ya dal verecek ya da tekrar aynı yerden yaprak verecek. Şu an hepsi bir duraklama döneminde. Geçen sene bu aylarda hem dal vermişti hem de çiçek vermek için hazırlanmıştı. Şunlar da bu şekilde yaprakları yeniledi. Daha yeni yaprak çıkarmıyor şu anlık.
Ve geçen senenin e, yavru verdiği, önce yaprakları vermişti. Şimdi de kök verdi. Bunu artık ayırabilirim. Şuradan kesip ayıracağım ama onu daha sonra yapacağım. Şu dalını da kesmemiştim. Buradan da bakalım e, kök verecek mi, dal verecek mi bilmiyorum. Ben e, kullandığım, daha önce de atmıştım ve çok iyi gelmişti. Çiçekleri çok uzun süre kaldı. Kalsiyum şöyle bir e, vitamin ilacı, kalsiyum. E, birkaç tane art unuttum, kaldı öyle. Tarihi de geçti. O yüzden birer tane atacağım ben. Bir saksıya. Geçen sene kırarak atmıştım. Zarar görüp görmeyeceğini bilmediğim için. Şimdi kırsam da köşeleri de atacağım. Şöyle bir tane tam köküne gelmeyecek şekilde koyuyorum. Eritmiyorum çünkü yavaş yavaş alsın istiyorum. Sürekli aynı şekilde bir anda verip de daha sonra bunlar zaten yavaş eriyeceği için küçük saksılara yarım yarım atarım belki de. Ee, bir de şu e, damla, bunu da tarihi geçti. Birisi atacaktı kullanamadığı için. E, o yüzden şu damlalardan da e, beş, on on beş tane damlayı e, damlatacağım. Aslında ikisini bir arada yapmamam gerekir belki de ama bunu göstermek için ve daha sonraki durumlarını da çekeceğim. Tableti daha önce tecrübe ettim. Çok iyi geldi. Açan çiçekler uzun süre düşmedi. Beslenmesi de iyi oldu. Şöyle belli bir sayı yapmadan bu şekilde damlatacağım. Yani ölçülü yaparsak da olur ama ben ölçü yapmayacağım. Bu şekilde biraz damlatacağım. on on beş damla yeterli olur sanırım.
Yani bunlara para verip de ilaç almak zaten çok masrafı gidiyor. Ama en azından böyle e, atmak gereken ilaçlardan bu beslenmiş oluyor ve çok etkili, faydası oluyor. Şu dalı da kesmemiştim. Biraz yukarıdan kestim. Ee, belki dal verir, yavru verir diye ama buradan yavru vermedi. Şunu buradan keseceğim. Diğeri de duruyor. Ee, bu sene buralardan dal veremedi, sürüm vermedi. Bakalım e, ne zaman açacak. Onu birlikte göreceğiz. Çok etkili oluyor. Bu sarımsak suyunu atanları gördüm ve onlar da faydası oluyor. Bir de e, demir yüklemesi yapılıyor. Demir para atıyorlar içine. Onu da başka bir video çeken arkadaştan görmüştüm. Şimdi o demir parayı da e, koyacağım. Bu demir parayı da şu şekilde gömüyorum. Diğer çiçeklere de koyuyorum. Bu şekilde suluyorum.
Evet, bu şekilde şöyle koydum diplerine. Şu topraklarını da biraz daha ilave edeceğim ve yenileyeceğim. Bu videoyu burada bitiriyorum. Ezan okunuyor. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.